Duman, duman.
Aman Allah'ım. Defne kızım, çabuk at o pis şeyi.
Dur.
Ah.
Anneciğim, kedi Bahar'ın. İstersen atmayalım o kediyi.
Bahar'ın mı? Berk yerine bununla mı avunuyor?
Onu bilemeyeceğim ama kediyi çok sevdiği belli.
İyi kalsın, morali bozuk çocuğun. İyi gelir belki.
Anne,
Hı?
seninle bir şey konuşmak istiyorum. Gel.
Ah, aman tatsız bir şeyse hiç konuşmayalım çocuğum.
Anne, ben evleniyorum.
Ne diyorsun sen Pınar? Kiminle?
Onur'la.
Onur'la mı?
Anne, ne olur bir şey demeden önce beni dinle lütfen. Biz Onur'la birbirimizi seviyoruz. Yıllardır. Hayatta tek evlenmek istediğim adam o. Sizin de onayınızla o beni yarın istemeye gelecek.
Ne istemesi kızım?
Anneciğim, sizi çok üzdüm. Artık her şeyin sizin de onayınızla olmasını istiyorum. Hem dedem de böyle şeyleri çok sever. Değil mi ama? <laughs> Ee, ne diyorsun anne?
Kızım. O Onur da az yere bakan yürek yakan değilmiş ama. Sorarım ben ona.
Annem. Anne. Böyle bir günde babamı da çağırsak mı acaba?
Tabii ki çocuğum, o senin baban. Mutlaka olmalı.
Sağ ol anne.
İyi günler hanımefendi. Çengelköy tarafındaki eviniz var ya, ona talibim.
Ev sahibim Bedriye Hanım. Evi satıyormuş. on iki yıl sonra yeni bir mekana alışmak zor olacak.
Biz alalım.
Gerçekten alabilir miyiz? Gerçi prensipte birine söz verdim dedi ama...
Bir daha ara, ne kaybederiz?
Peki.